Fas Milli Takımı Teknik Direktörü Walid Regragui, Galatasaray'da forma giyen Hakim Ziyech'in sakatlığına değindi. Regragui, Hakim Ziyech üzerinde yapılan testlerde uyluk kasında yırtık tespit edildiğini bildirdi. Sarı Kırmızılılardan hiçbir haberi kaçırmamak için kanala abone olun. Bu yaralanmalar genellikle doğal olarak iyileşiyor ama ağrının geçmesi zaman alıyor. Hakim Ziyech'in fiziki durumuna göre şu anda ciddi bir durum yok. Kendini ne kadar özgür ve rahat hissederse iyileşme süreci de o kadar iyi olur. Hızlı bir şekilde gerçekleşir. Ziyech neden kendini psikolojik olarak rahat hissettiği yere, yani milli takıma gidiyor, diye konuştu. Galatasaray, Walid Regragui'den Hakim Ziyech'in serbest bırakılmasını talep etti ancak milli takım antrenörü, Ziyech'in ileri sağlık muayenesinden geçmesi konusunda ısrar etti. Walid Regragui'nin Hakim Ziyech'in daha fazla tıbbi muayeneye tabi tutulması konusunda ısrar etme kararı bazı tartışmalara neden oldu. Galatasaray, Ziyech'in kadrodan çıkarılmasını istiyordu ancak milli takım antrenörü, oyuncunun durumunun tam olarak değerlendirilmesini sağlamaya kararlıydı. Bu durum, baskı ve beklenti anlarında bile sporcuların sağlığına dikkat edilmesinin ve sahaya çıkmadan önce en iyi durumda olmalarının sağlanmasının önemini vurgulamaktadır.